Metabolizmayı hızlandıran Türk kahvesi. Nasıl nokta com ailesinden herkese merhaba. Bugün metabolizmanızı hızlandıracak ve yağları cayır cayır yakacak kahve tarifini sizlerle paylaşıyoruz. İlk olarak cezveye bir fincan su ekleyelim. Sırayla bir tatlı kaşığı Türk kahvesini, bir tatlı kaşığı ham kakaoyu, bir çay kaşığı tarçını ilave edelim. Karıştırıp orta ateşte pişirelim. Bu kahveyi bir hafta boyunca sabahları uyandıktan sonra aç karnına içerseniz oldukça etkili olacaktır. Kronik rahatsızlığı ve midesi hassas olanların, gebelerin ve emziren annelerin tüketmesini tavsiye etmiyoruz. Ayrıca unutmayın, hiçbir yiyecek ve içecek tek başına mucizeler yaratmaz. Beslenmenize ve bol bol su tüketmeye özen gösterin. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.